Yavaş yavaş geç.
Dalga, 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 dalga.
Muhammed altıma gel de yavaş yavaş arılar değil.
Evet, şu an Hatay'ın Yayladağı ilçesi Aydınbahçe köyü Körfe köyündeyiz. Burada defne hasadını yapan bir köylü abimizle karşı karşıya geldik. Evet, Mehmet abimiz Aydınbahçe Körfe köyü sakinlerinden.
Bir tane şey kaldı ha.
Hocam öncelikle kolay gelsin. Emeğinize sağlık.
Sağ olun Adem Hocam. Malumunuz bu bahçe her ne kadar bizim olsa sizin de beraber sizinle beraber bu defne hasadını
Evet. Evet.
gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Yani defne ağaçlarımız bunlar. Akdeniz bölgesinin tipik
Hay bir
Evet.
bitki örtülerinden bir tanesi defne.
Evet.
Bunlar daha çok kozmetik, daha sonra ilaç ve temizlik olarak temizlik maddeleri
Evet.
Mehmet Hoca.
kullanılmak üzere yapılıyor.
Evet.
Bunlar kaynatılıyor. Defne yağı olarak, sabun olarak da satılıyor. Defne yağı da olarak kullanılıyor.
Mehmet Hocam, buradan Aydınbahçe köyüne ve halkına ve sakinlerine ne söylemek istersin? Hocam kameraya bakarak kaydı birazdan bitireceğim hocam.
Evet, defne ağaçları gerçekten de insanlara verimli gelen bir ağaç.
Evet. Evet. Evet.
İnsanlar yüzyıllar boyunca bu geleneği devam ettiriyorlar.
Evet.
Bizler de atalarımızdan ve ecdadımızdan aldığımız bu geleneği devam ettiriyoruz ve yeni nesillere de bunları öğretiyoruz.
Evet. Evet hocam, bir kameraya bakarsanız teşekkürler.
Merhabalar.
Sağ olun.
İyi günler.
Evet, şu an ekip iki şekilde yapıyor. Bir kısmı yukarıda çırpıyor, diğer kısmı aşağıda. Çırpılan kısmı daha çok naylon ve işte gördüğünüz gibi yere serpilmiş olan örtüleri açarak toplanması hususunda, kolaylık hususunda
Bana. Hay bir
kolaylık sağlıyor. Bir Aydınbahçe köy sakinlerimizden Mahmut kardeşimiz, bir türkü çağırabilir misiniz? Bir de türkü dinleyelim sizden. Kısa bir 10 saniyelik.
Şunu vur.
Evet.
Dalga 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 dalga.
Oğlum şeyde.
Evet, şu an şeyi bitirmiş olduk. Yayınımızı bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi defne ve Aydınbahçe, Yayladağı halk dilinde kar etkinliğimizi burada bitirmiş oluyoruz.
Her şey.